Allah sizin belanızı versin.
Ey AKP MHP güruhuna oy veren Kürtler. Ulan bu noktadan sonra, bugünden sonra sizde zerre kadar haysiyet varsa siz bu iki partiden uzak durursunuz, uzak. AKP MHP iktidarı ne zaman kardeşlikten, ne zaman Kürtler de bizim kardeşimizdir, ne zaman biz Kürtleri seviyoruz derse mutlaka arkasından bir pislik çıkıyor değerli izleyenler. Evet, AKP MHP iktidarı bu sabahın erken saatlerinde Mardin'e, Batman'a ve Halfeti'ye kayyım atadı değerli izleyenler. 4 Kasım'ı hatırlıyorsunuz değil mi? 4 Kasım'da HDP'ye bir darbe yapılmıştı. 4 Kasım'da Selahattin Demirtaş'ın da içerisinde olduğu, Figen Yüksekdağ'ın da içerisinde olduğu bir darbe ile HDP'nin bütün milletvekilleri neredeyse belediye başkanlarına bir darbe yapılarak tutuklanmışlardı. İşte bugün yine 4 Kasım ve AKP-MHP faşist iktidarı bir darbe daha gerçekleştirdi değerli izleyenler. Bu darbedir. Evet, çünkü tam 3 kez Mardin Belediyesi'ne kayyım atandı. Tam 3 kez Batman Belediyesi'ne kayyım atanıyor değerli izleyenler. Kürtlerin iradesi resmen Türkiye'de şu an yok sayılıyor. Kürtler yok, herkes Türktür. Birkaç hafta önce Türklerin Kürtleri sevmesi bir sevaptır, Kürtleri sevmeyen Türk Türk değildir diye naralar atan, bağıran iktidar yanlısı ya da iktidarı yönetenler Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli bugün Kürtleri sevmediklerini, bunun yalan olduğunu açık bir şekilde darbe yaparak gösterdiler. Değerli izleyenler, tepkiler devam ediyor. Binlerce Kürdistanlı alanda, aynı zamanda Esenyurt'ta da belediyeye kayyım atanmıştı biliyorsunuz. Esenyurt'ta da bugün CHP'ler oturma eylemi, nöbet eylemi başlattılar. Orada da polise halk karşı karşıya geldi. Özellikle Batman'da ve Mardin'de binlerce insan protesto ediyor. An itibariyle de Batman'da, Mardin'de, Amed'de, Kürdistan'ın neredeyse bütün illerinde, Van dahil olmak üzere herkes alanlara çıkmış durumda ve bu AKP-MHP'nin darbesini protesto ediyor. Değerli izleyenler, birçok yerde saldırılar da oluyor ve Kürt anaları, Kürt evlatları seçtikleri seçmenlerine sahip çıkıyor diyebiliriz. Mardin Belediyesi'ne kayyum atandıktan sonra Ahmet Türk'ten de açıklama geldi. Ahmet Türk herkesi alanlara davet etti. Aynı zamanda DEM Parti olağanüstü toplanıyor değerli izleyenler. Yarın bu arada DEM Parti grup toplantısı mecliste yapılmayacak, Ahmet'te yapılacak, onu da söyleyelim. Ve CHP'den açıklamalar geldi. Ekrem İmamoğlu dahil olmak üzere Özgür Özel, bütün muhalefet partileri neredeyse bu kayyım, bu darbe girişimine karşı tepki gösterdiler ve halkı sahip çıkmaya, kendi belediyelerine sahip çıkmaya davet ettiler. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tam 100 yıldır kuruldu. Sürekli söylüyoruz değerli izleyenler. Hiçbir zaman Kürdün diline, Kürdün seçtiklerine, Kürdün vekillerine, Kürdün belediyesine hiçbir zaman saygı duymadılar ve bundan sonra da saygı duyacakları gibi görünüyor. Bu devlet çökmeye mahkumdur. AKP-MHP hükümeti bu devleti resmen uçurumun kenarına götürmüş durumda ve bir tekme koyduğunuz zaman uçurumdan aşağı uçmak üzeredir. Evet, Bu rejim bu şekilde Kürtlere zulüm eden, Kürtlere hakaret eden, Kürtleri yok sayan, Kürtlerin iradesini gasp eden bu rejim, bu devlet çökmeye mahkumdur değerli izleyenler ve çökecektir de. Evet, korkunun ecele faydası yoktur. Siz böyle Kürtlere zulüm ettiğiniz müddetçe, Kürtleri yok ettiğiniz müddetçe, Kürtlerin milletvekillerini, Kürtlerin eş başkanlarını, Kürtlerin vekillerini, belediye başkanlarını, seçilmişlerini gözaltına alıp tutuklandığınız müddetçe, Kürt halkını yok saydığınız müddetçe, Kürt halkının dilini, Kürt halkının zılgıtını, Kürt halkının halayını, Kürt halkının tarihini, Kürt halkına ait olan her şeyi siz böyle yok saydınız ve inkar ettiğiniz müddetçe yıkılacaksınız da böyle giderse. Evet, yıkılacaksınız ve yerle bir olacaksınız. Kürt düşmanlığı sizi kör etmiş durumda. Her tarafta Kürtlere saldırıyorlar. Kürtlere halay çektirmiyorlar. Kürtlere zılgıt çektirmiyorlar. Kürtlere düğün yaptırmıyorlar. Kürtlere konser yaptırmıyorlar. Kürtlere Kürt olduğunu söyleme imkanı vermiyorlar. Linç ediyorlar, öldürüyorlar, sürgüne gönderiyorlar, cezaevine atıyorlar. Allah belanızı versin diye bugün Batman'da haykıran bir ana vardı. Bir Kürt ana vardı. Dinleyelim ne diyor o ana?
Allah sizin belanızı versin.
Sal cari. Amin.
Karşısına gereken açıklamayı yapsın. Neden kayyum atıldı bu belediye? Çıksın. Yüzü varsa, birazcık vicdanı varsa, birazcık şerefi namusu varsa bu halkın karşısına çıksın. Desin ki hırsızlık yaptılar. Desin ki yolsuzluk yaptılar. Ondan dolayı attık bu kayyum desinler. Biz de evimize gidelim o zaman. Biz de burada beklemeyelim diye. Madem ki hırsızlık varsa açık açık çıksın. Şerefsiz kayyum çıksın buraya. Çıksın ortaya konuşsun.
İşte böyle Allah sizin belanızı versin gerçekten de. Belanızı bulmuşsunuz zaten. Neyiniz kalmış ki? İtibarınız sıfır olmuş. Bütün dünya herkes sizinle gülüyor. İsrail'in Gazze'ye yaptıklarından bahsediyorsunuz utanmadan. Bu ne peki? Bugüne kadar İsrail'in Gazze'de bir kayyım atadığını duydunuz mu? Ama siz yapıyorsunuz. Ve dünyada örneği görülmemiş. Mardin Büyükşehir Belediyesi Ahmet Türk 3 defa oldu kayyım atanıyor değerli izleyenler. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Bütün Kürdistanlar dünyanın her yerinde, Avrupa'da, Kürdistan'da, Türkiye'de alanlarda ve alanlara çıkmaya devam edecektir. Sizi teşhir etmeye devam edeceklerdir Kürtler. Siz Kürtlerle bu şekilde mi kardeş olacaksınız? Siz bu şekilde mi barış süreci diye bir şey ortaya attınız? Siz bu şekilde mi bir barış süreci, bir çözüm süreci başlatacaksınız? Kürtleri öldürerek mi? Kürtlerin seçmişlerine kayyım atayarak mı siz Kürt iradesine saygı duyacaksınız? Bunu Kürtler kabul eder mi? Asla kabul etmezler. O yüzden AKP MHP faşist iktidarı aklını başına almalı. Evet, Orta Doğu'daki gelişmelere de baktığımız zaman Kürtler size öyle bir sırt çevirir ki feleğiniz şaşar, feleğiniz. Siz Kürtleri ne sanıyorsunuz siz? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz siz? Siz firavun musunuz siz ya? Siz bu dünyanın sahibi misiniz siz ya? Ey AKP MHP gürüne oy veren Kürtler. Ulan bu noktadan sonra, bugünden sonra sizde zerre kadar haysiyet varsa siz bu iki partiden uzak durursunuz, uzak. AKP MHP faşist iktidarından uzak durursunuz, uzak. Görevdeyseniz istifa edersiniz, çekersiniz evinizde oturursunuz onurlu bir şekilde. Acınızdan ölmezsiniz ulan. Biraz İradeli olun, biraz haysiyetli olun, biraz namuslu olun, biraz şerefli olun, biraz kendi halkınıza, değerlerinize, kendi kimliklerinize biraz sahip çıkın, sahip çıkın, sahip. Yeter artık ya, yeter, yeter. Ne kadar siz daha bu kadar ezik bir şekilde yaşayacaksınız? Sizin bu ezikliğiniz daha ne kadar devam edecek? Utanmıyor musunuz siz halen AKP, MHP'nin kuyruğuna takılmışsınız? AKP iktidarına ortak olmuşsunuz, AKP'yi besliyorsunuz. AKP sizi yok ediyor, evlatlarınızı yok ediyor, çocuklarınızı yok ediyor. Seçtiklerinizi de yok ediyor böyle. Evet, AKP ve MHP iktidarına karşı muhalefetiyle, kim olursa olsun, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle bu ceberrut iktidara karşı çıkmak gerekiyor ve bu rejimi devirmek gerekiyor. Başka da yolu yok. Bu rejimin devrilmesi gerekiyor. Net, başka yolu yok. İllegal bir rejimdir zaten. İstediğini tutukluyor, istediğini bırakıyor. İstediğine kayyım atıyor. İstediği vekili, istediği başkanı tutukluyor. Ne olmuşsunuz siz lan siz? Allah mısınız siz? Siz kimsiniz bu halkın başına bela olmuşsunuz? Siz nesiniz ya? Değerli izleyenler, gerçekten de önemli gelişmeler yaşanıyor. O yüzden birazdan zaten canlı yayına da başlayacağız. Saatlerce sürecek bir canlı yayında yapacağız. Bu ön bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Herkes duyarlı olsun her yerde, evinde, sosyal medyada, dışarıda, alanlara çıkabilen imkanı olan herkes her yerde alanlara çıkmalı ve bu AKP, MHP faşist iktidarını protesto hakkını kullanmalı.